Herkese iyi seyirler. Şahan, Navte hepiniz hoş geldiniz aboneler. Alınmadın kanka değil mi? Şaka yapıyorum. <laughs>
otuz bir Temmuz iki bin on bir akşamı dokuz yaşındaki Inna Lukyanovich, Ukrayna'nın Kiev şehrinin yazlık bölgesinde ortadan kayboldu. Bu güvenlik kamera görüntüleri Inna'nın kaybolmadan önce nerede olduğuna dair bilinen son görüntüleriydi.
Chat ekranı açmıyorum.
Bu vakanın araştırılması sırasında pek çok tuhaf ayrıntı ortaya çıktı ve Inna'nın ortadan kaybolması Ukrayna'daki en büyük ve en gizemli vakalardan biri haline geldi. İyi seyirler dilerim.
Hadi bakalım. Pangvoss kardeşim video yapmış, bize de izlemek düşer. Şaka kanka, alınmıyorsun değil mi? <laughs> Call nine one one. Abi Zebani Efe Müslüman olmuş. Doğru yolu bulmuş kardeşim. Çok önemli bir bilgi bu.
nine one one, what's your emergency?
Yeni intro harbi güzel ha. Ukrayna. Videoyu bölmüyorum, full focus. Herkes full focus arkadaşlar. Bu video bölünmez.
Inna Lukyanovich on Ekim iki bin bir yılında Ukrayna'nın Dneprodzerzhinsk şehrinde doğdu.
Dine
Inna'nın annesi ve babası Galina ve Alexander Lukyanovich kızlarını çok seviyordu. Ne yazık ki tarihler iki bin sekiz yılını gösterdiğinde Inna'nın babası Alexander hayatını kaybetti. Bir süre sonra annesi Galina, Sergey Jozan adında bir
Mekanı cennet olsun. Lan bunlar bir programa çıkan değil mi ya? You are not the father falan.
adamla ikinci bir evlilik yaptı. Inna'nın üvey babası olan Sergey evlatlık kızını kendi kızı gibi çok sevdi ve ona çok iyi baktı. Inna çok akıllı bir çocuktu ve oldukça sosyaldi. Dans etmekten hoşlanıyordu ve okulunda da oldukça başarılıydı. iki bin on bir yılına geldiğimizde ise Inna'nın annesi Galina ikinci çocuğuna hamile kalmıştı ve doktorlara göre doğumu tahmini olarak yaz aylarında olacaktı. Bu sırada Galina ve Sergey çifti krediyle bir daire satın aldıkları için mali sıkıntılar yaşıyorlardı.
Tamam.
Inna'nın okul yılı sona eriyordu ve yaz tatili başlıyordu. Eski Sovyetler Birliği ülkelerindeki birçok aile gibi Inna'nın ailesi de kızını yaz kampına göndermek istemişti. Ancak maddi sorunlar nedeniyle kızlarına bu fırsatı yaratamadılar. Onu yaz tatilleri için Kiev şehrinin yazlık bölgesinde yaşayan büyükanne ve büyükbabasının yanına göndermeye karar verdiler. Inna ise Kiev şehrine gitmek istemiyordu. Çünkü orada hiç arkadaşı yoktu. Annesi Galina, büyükanne ve büyükbabasının onu çok özlediğini söyleyerek onları ziyaret etmek konusunda ısrar etti. Ve Inna da mecbur kaldığı için kabul etmek zorunda kaldı. Kiev'de büyükannesi Nadejda Anatolyevna ile evdeyken kimseyle iletişim kurmadı. Tüm zamanını evde ya da evin bahçesinde geçirdi. Bazen de büyükannesiyle çalışmaya giderek bütün gününü onunla geçirdi.
Babaannesiyle vakit geçiriyor yani değil mi?
Bu kızın olayı çok karışık. İşte izleyelim arkadaşlar. Bura nereymiş lan? Güzel mekanmış. Eskişehir'e benziyor. otuz bir Temmuz iki bin yirmi bir. iki bin on bir pardon.
Klasik bir pazar günüydü. Inna evde büyükannesi Nadejda ile birlikteydi ve büyük babası da evin arka bahçesinde arabasını tamir ediyordu. Inna'nın üvey babası olan Sergey, karısı Galina'ya Inna'yı Ağustos başında eve getireceğine söz verdiği için onlara gelmişti. O gün Inna cep telefonuyla akrabalarıyla konuştu ve bunun sonucunda telefon hesabındaki paket bitti. Akşam saat on yedi otuz sıralarında anneannesine markete gidip cep telefonuna yükleme yapmak istediğini söyledi. Büyükanne Nadejda endişelenmeden onun yalnız gitmesine izin verdi. Çünkü Inna'nın iyi huylu ve akıllı bir çocuk olduğunu biliyordu. Üstüne torunundan markete giderken süt almasını da istemişti.
Tamam.
Inna ve büyükannesi genellikle Solomenski adlı yerel pazara birlikte giderlerdi ve oraya ulaşım için hep aynı yolu tercih ediyorlardı. Büyükannesinin evi ise çarşıya uzaklığı bir buçuk kilometreydi.
Yakın.
Büyükanneye göre endişelenecek bir durum yoktu. Çünkü torunu birkaç gün önce eczaneden babaannesine ilaç alırken tek başına pazara gitmişti. Evden ayrılmaya hazırlanan Inna yanına bir çanta ve biraz para aldı. Ancak telefonunu kanepenin üzerine bırakarak unuttu. Evden çıkarken o sırada bahçede oturan ve masada öğle yemeği yiyen üvey babasının yanından geçti. Üvey babaya göre Inna oldukça mutlu bir şekilde evden ayrılmıştı. Fakat ne yazık ki evlatlık kızının son görüşüydü. kırk dakika sonra Inna hala eve dönmemişti ve büyükannesi Nadejda çok endişelenmeye başladı. Pazara doğru hızla yol almaya başladı. Oradaki tüm satıcılara torununu görüp görmediklerini sormaya başladı ama araştırması sonuçsuz kaldı.
Allah Allah. Gerçi
Она ушла из дому для того, чтобы купить карточки, пополнение к телефону. Посмотрела, нету, нету, нету. Я выглядываю в калитку, нету. Я оделась, побежала на рынок. Обежала там все, там ее не было. Всех поспрашивала, кто продает карточки молока, молочниц поспрашивала, никого нету. Позвонила мужу. Мы обыскали уже ставки. Обходили все везде. И с фонариком целую ночь. Она гулять у нас не ходит. Она только может... Я болела, она мне ходила в аптеку.
Torununu hiçbir yerde bulamayan Nadejda Anatolievna yardım için polise başvurdu. Aynı akşam kayıp kız için geniş çaplı bir arama başlatıldı. İlerleyen günlerde hem polis memurları hem de gönüllüler Inna Lukyanovich'i aradı. Inna'nın
kesin kaçırdılar kızı ya.
fotoğrafının yer aldığı üç yüz reklam panosu şehrin her yerine asıldı. Ortadan kaybolmasıyla ilgili kırk bin broşür dağıtıldı. Polis memurları delil bulmak amacıyla bölgedeki tüm yerel sakinlerle görüştü.
Arama sırasında polis arama köpekleri kullandılar. Sabah saat iki sularında polis köpeği bir iz buldu veya bir koku aldı ve polis memurlarını Sevastopol meydanındaki McDonald's'a götürdü.
Aha. Aha.
Ancak bu izin doğru kişiye ait olmadığını anladılar. Polis memurları Inna'nın kaybolmasından bir gün önce kendisinin ve büyükannesinin aslında gerçekten de McDonald's'a gittiklerini, ancak köpeğin götürdüğü Sevastopol meydanındaki değil, tren istasyonundaki bulunan McDonald's'a gittiklerini öğrendi. Soruşturmada yapılan hata, polisin Inna'yı aramak için arama köpeğinin Inna'nın bir gün önceki McDonald's'a giderken giydiği tişörtünü koklamasına izin vermesiydi. Bu tişörtten gelen yemek kokusu arama köpeğinin kafasını karıştırdı.
Ha.
Ve bu da polis köpeklerini yol üzerindeki bulunan ilk fast food restoranına yönlendirdi.
Köpeğe bak ama nasıl koku alıyorsa amına koyayım. Nasıl bir eğitim oğlum bu ya? Bu köpekler ne oğlum böyle?
Inna'nın ortadan kayboluşuyla ilgili soruşturmayı yürüten dedektifler, büyükannesinin evinden markete kadar olan yol üzerinde çok sayıda güvenlik kamerasının bulunduğunu tespit etti. Polis memurlarına göre güvenlik kameralarındaki zaman gerçeğiyle tam olarak örtüşmüyordu. Kameralardaki zaman hatası ise yaklaşık on dakikayı geçmiyordu. Ne yazık ki bu güvenlik kameralarından yalnızca biri Inna'nın son görüntülerini kaydetti.
Aha.
Yaklaşık saat on yedi otuz ikide Inna, pazara giderken Lukoil adlı benzin istasyonunun yakındaki güvenlik kamerasına yakalandı. Güvenlik kamera görüntüleri Inna'nın elinde bir paket salladığını, hızlı adımlarla yürüdüğünü ve oldukça neşeli olduğunu gösteriyor.
Aa bak geçiyor harbi lan.
Bu videoda aslında pazara doğru nasıl yürüdüğünü izliyoruz. Büyük olasılıkla Inna hiçbir zaman gitmek istediği hedefine ulaşamadı. Bu, o akşam Inna'yı göremediklerini belirten çarşı çalışanlarının sorgularıyla da doğrulandı.
Kız baksana çok mutlu. Aleykümselam. Abone olanlar hoş geldiniz. Olay iki bin on birde oluyor evet. Arkasına bakmıyor, bayağı bir na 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 hani çantayı sallayıp dans ede ede gider ya küçük kız şeyi.
Dedektiflerin öne sürdüğü ilk versiyon Inna'nın kendi özgür iradesiyle evden kaçabileceğiydi. Çünkü tatilini bir yaz kampında değil, sıkıcı olarak gördüğü büyük annesiyle geçireceği için kaçmış olabileceğiydi.
Ha.
Kayıp kızın ailesi ise bu iddiayı sert bir şekilde yalanladı. Onlara göre Inna çok akıllı ve kendini bilen bir çocuktu ve asla böyle bir şey yapmazdı. Kiev şehrinde
Valla bana bakılırsa şimdi bir buçuk kilometre ne olursa olsun yakın uzak yani. Ben olsam, benim çocuğum olsa, hani büyük konuşmamak da lazım ama çocukların her zaman arkasında falan takip etmek lazım arkadaşlar. Bak çocuğun çok üstüne de düşmemek lazım. O zaman da çok özgüvensiz böyle hani çıt kırıldım falan hani öyle bir çocuk olur ama bir buçuk kilometre de şimdi düşünüyorum gerçekten uzak. Bir buçuk kilometre on yaşındaki bir çocuğun bir buçuk kilometre uzağa gitmesi tehlikeliymiş gerçekten. Yani şimdi düşünüyorum bir buçuk kilometre harbi az değil. Hani şöyle üç yüz metre uzakta, iki yüz metre uzakta bakkala gider gelir anlarım. Hani arkadaşlarıyla gider falan da.
hiç arkadaşı ve tanıdığı yoktu. Yani gidecek kimsesi ve gidecek bir yeri bile yoktu. Ayrıca büyükannesi Nadejda'ya göre Inna evden çıkmadan kısa bir süre önce mutfakta büyükannesine pirzola hazırlamasına yardım etmişti.
Ha.
Yiyeceklerin sıcak olması için büyükannesinden pazardan eve dönene kadar pirzolaları kızartmaya başlamamasını istedi.
Ha.
Bu bilgi Inna'nın eve
Bu bilgi önemli bir bilgi yani, kız kaçmak istemiyor.
dönmeyi planladığını doğruluyordu. Bu nedenle dedektifler Inna'nın kendi isteğiyle ortadan kaybolduğu teorisinden vazgeçti.
Vazgeçiyor.
Ну, предположение, что она могла поехать в Макдональдс оттуда, куда-то сесть, ну, на, не в ту сторону на автобус, ну, заблудиться просто.
Aleykümselam.
Ну, как бы надежда на то, что она просто заблудилась где-то.
Dedektiflerin öne sürdüğü ikinci teori ise Inna'nın ortadan kaybolmasına üçüncü şahısların karıştığı yönündeydi.
Aha.
Inna'nın evden pazara giden yolu yolun aktif kısmından geçiyordu.
Aha. Elraenn hoş geldin.
Yani birisi onu yol üzeri arabasıyla kaçırmış olabilirdi. Dedektifler böylesine yoğun bir bölgede birinin bir çocuğu nasıl bu kadar hızlı bir şekilde arabaya bindirip sayısız tanığın önünde fark edilmeden gidebildiğini anlam veremiyordu.
Bakalım.
Bir şekilde tanık olması lazımdı. Dedektiflere göre eğer birisi kalabalık bir yerde güpegündüz bir çocuğu kaçırmak isterse
İlla ki bir görgü şahidi olması lazım. Ah sesi için kusura bakmayın.
bunun planlı bir kaçırma olması gerekirdi. Ayrıca Inna'nın pazara giderken yoldan geçen biriyle temasa geçmiş olabileceğini de öne sürdüler.
Yani ama şu an burada takip edilse bu kız bu kadar eğleniyor. Yani burada buraya kadar takip edilmiyor demek ki arkadaşlar. Yani on yaşında da olsam cidden biri beni takip etse fark edebilirim diye düşünüyorum. Ya da kamerada çıkardı. Burada bir sıkıntı yok gibi bence buraya kadar. Kız çünkü eğleniyor yani. Ya da orospu çocuğu çok gizli takip ediyor.
Yoldan geçen yetişkin insanlardan bir şeyler istemiş olabilirdi ya da herhangi bir şey için yardım da istemiş olabilirdi ve bu kişi onun savunmasız durumundan yararlanmış olabilirdi.
Doğru.
Dedektifler Inna'nın tanımadığı insanlara inanıp inanmayacağını sorduğunda ise üvey babası dedektiflere şu cevabı verdi. Inna bir yabancıyla birlikte gönüllü olarak ayrılamazdı. Onu doğru bir şekilde yetiştirdik. Ama eğer birisi ondan yardım isterse Inna nazik bir kızdır ve böyle bir aldatmacaya inanabilir.
Aa bak.
Dedektifler Inna'nın büyükannesinin evinden pazara kadar olan yol boyunca diğer güvenlik kameralarından gelen kayıtları incelemeye devam etti ve bazı çok tuhaf ayrıntılar buldu. Videolardan birinde elinde paketle yürüyen kimliği belirsiz bir adam dikkatlerini çekti. Bu adam üç kez kameralara yakalandı. Kamera onu ilk olarak Glowka Caddesi'nde on yedi on dörtte kaydetti. Telefonla konuşarak Krasna Zvezda Bulvarı'na doğru yürüdü. İkinci kez Lukoil benzin istasyonundan saat on yedi on altıda güvenlik kamerasına yakalandı. Video görüntüleri
Aynı yer bak, o benzinliğe doğru gelmiş.
Inna'nın birkaç dakika içerisinde ayrılması gereken yerden yazlık bölgeye doğru hızla yürüdüğünü gösteriyor. Saat on yedi otuz üçte bildiğimiz gibi Inna bu yoldan geçti. İki dakika sonra güvenlik kamerası karesinde yine elinde paket olan kimliği belirsiz bir kişi belirdi ve bu sefer daha hızlı adımlarla Inna'nın gittiği yöne doğru yürüdü.
Asiktir.
Bu andan sonra yol boyunca bulunan altı adet güvenlik kameranın hiçbiri ne bu adamı ne de Inna'yı kayda almadı.
Aha.
Güvenlik kameralarından alınan verilere göre dedektifler paketi taşıyan kimliği belirsiz adamın yaklaşık on dokuz dakika boyunca yazlık ev bölgesinde bulunduğunu belirledi. Bu kişinin Inna ile yollarını kesişip kesişmediğini öğrenemediler ve kimliği de belirlenemedi.
Kimliği nasıl belirlenemiyor ya?
Dedektifler kamera kayıtlarında Inna'nın Lukoil benzin istasyonunun önünden geçerken sol omzunun üzerinden dönüp arkasına baktığını fark etti. Bir arabanın sinyali üzerine geri dönmesini veya bu bilinmeyen adamın onu takip edip etmediğini kontrol etmesini önerdiler. Güvenlik kamera görüntülerinin sayısız incelemesi sırasında dedektifler çok tuhaf bir ayrıntıyı daha fark etti. Benzin istasyonunun önünde duran ve elinde bir paket olan bir adam oradan geçerken duran mavi Volkswagen Golf model arabayı çok şüpheli buldular.
Adamın lastiği patlamış durmuş amanım. Ne var ki şüpheli? Hava basmaya durmuş oğlum, bu hava basmaya makinesi değil mi?
Daha da tuhafı paketi taşıyan adamın iki kez dönüp bu arabaya bakmasıydı.
Ya buna bakarsın ya. Aa, bir daha niye bakıyorsun sen amına koyayım?
Bu otomobilin hangi amaçla burada durduğu bilinmiyordu. Ancak üç buçuk dakika sonra araba bilinmeyen bir yöne doğru yola çıktı. Tüm bu şüpheli duruma rağmen dedektifler bu bilinmeyen adamın ve Volkswagen Golf arabasının Inna'nın ortadan kaybolmasıyla bağlantılı olup olmadığını hiçbir zaman tespit edemedi.
Aleykümselam.
Yeni ipuçları arayan dedektifler video güvenlik kamerasına kaydedilen şüpheli insan hareketlerini ve araba hareketlerini kontrol etti. Benzin istasyonundan yaklaşık yüz elli metre uzakta bir T N K adlı başka bir benzin istasyonu daha vardı. Bu benzin istasyonunun bulunduğu alanda Tip Top Service adlı lastik tamiri yapan bir lastikçi vardı. Elde edilen verilere göre Inna Lukoil benzin istasyonunun önünden geçip Krasna Zvezdy bulvarı boyunca yürüdükten sonra saat on yedi otuz beşte arkasında kasa olan beyaz bir Tavria model araba T N K adlı benzin istasyonuna girdi. Video görüntülerinde birkaç saniye sonra bu beyaz araba lastikçinin yakınındaki benzin istasyonunun olduğu yerde nasıl park ettiğini gösteriyor.
Acaba arkasına mı attılar lan? Ama öyle bir şey olsa polisler takip ederdi onu.
Bu araç yaklaşık on dakika kadar orada durduktan sonra caddeye doğru tekrar yola çıktı.
Görüşürüz, Allah'a emanet. Hoş geldin.
Bilmiyorum onu artık, o da olabilir de. Mevzu hala çözülememiş, evet. Çözüldü yazmıyor başlıkta çünkü. Şimdi demek ki dedektifler bu arabaları takip edecek. Aleykümselam.
Dedektifler bu lastik dükkanının çalışanlarından o günün yapılmış tamir ve onarım çalışmalarının bir kaydını istedi ve görüntülerdeki beyaz arabanın orada kayıtlı olmadığını öğrendi. Ki bu biraz garipti.
Aa!
Lastik dükkanında ise dört adet güvenlik kamerası bulunuyordu. Kameralardan birinin incelenmesinin Inna'nın yürüdüğü kaldırımın bir kısmını ve Krasna Zvezda Bulvarı yolunu kaydetmesi gerekiyordu. Dört kameranın da kayıtlarını kontrol eden dedektifler Mayıs ayına ve Haziran ayının yarısına ait tüm kayıtların burada kaydedildiğini ancak on bir Haziran'dan yirmi Ağustos'a kadar tek bir kayıt yapılmadığını tespit etti.
Hayda. Planlı mı lan bu? Plan mı yaptılar lan acaba?
Yani Inna'nın kaybolduğu gün çekilen tüm videolar ortalıkta yoktu. Bu gerçek soruşturmanın en gizemli ve şüphe verici anlarından biriydi.
Harbi amına koyayım, o, o, o lastikçinin bir patronuna ulaşmaları lazım.
Üstelik Inna'nın kaybolduğu gün çalışan lastik işçilerinin tamamı bu olaydan bir hafta sonra işten ayrılmıştı.
Asiktir.
Dedektifler bu çalışanların soruşturmada çok önemli potansiyel tanıklar olduğuna inanıyordu. Ancak kendilerinden herhangi bir bilgi alamadılar. Bütün bu olaylar bilinmeyen bir sis bulutunun içinde kalmış gibi görünüyordu. Soruşturmanın tüm gerçeklerini, yani elinde bir paket olan adamı, Volkswagen model arabayı, beyaz bir Tavria model arabayı ve güvenlik kamerasından elde edilen görüntüleri ve diğer kaybolan kayıtları birleştirirsek tüm bu kanıtların birbiriyle bağlantılı olma ihtimali hiç de azımsanmayacak kadar değil. Tüm bu tuhaf ayrıntılar yirmi dakika içinde gerçekleşti ve ardından Inna Lukyanovich arkasında hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu.
Ben size söyleyeyim mi? Kız gitti oraya. Bu orospu çocukları bu kızı takip ettiler. O adam ilk başta gitti geldi falan, takip ettiler. Ondan sonra o beyaz araba geldi. Bunlar demek ki organ mafyasıymış amına koyduklarım. Belki de uzun süredir bu kızın ailesini falan takip ediyorlardı. Kızın evden çıktığını öğrenince bilgiyi veriyorlar. Kız ondan sonra o şey Lukoil midir nedir işte o benzinlikten geçerken diyorlar ki kız şu anda geçti. Adam oraya giriyor. Kamera kayıtlarını kaldırıyorlar. Kızı alıyorlar. Organ mafyası işi o zaman.
Dedektiflere göre tüm bu olaylar ya Inna'nın kaçırılmasının planlı bir parçasıydı ya da çocuğun ortadan kaybolmasıyla hiçbir ilgisi olmayan sıradan kişilerdi.
Planlı ya. Böyle bir şey olamaz baba. O güne kadar kaydedecek, o günden sonra kaydetmeyecek.
Bu vakanın
Tam da yolunun üstü. Şüpheli araba oraya gidiyor. Kayıtlarda o araba yok.
soruşturulmasına katılan gönüllüler ve internet kullanıcıları internette Inna'nın kaçırılıp satılmak üzere yurt dışına götürülebileceği teorisini aktif olarak tartıştılar. Çünkü bu tür vakalar daha önce Ukrayna ve diğer Avrupa ülkelerinde birçok kez yaşanmıştı.
Vallahi olabilir.
Bu teori hala bir söylenti olarak kalıyor ve resmi bir onayı veya kanıtı dahi yok.
Dünya çok korkunç oğlum ya. Allah hepimizi iyi insanlarla karşılaştırsın bak.
Başka bir dedektif versiyonuna göre Inna uzak akrabaları tarafından kaçırılmış olabilirdi.
Aha.
Bunu destekleyecek ve soruşturmada bazı şüpheli ayrıntılar tespit edildi. Inna'nın hayatını kaybeden biyolojik ve gerçek babası olan Alexander Lukyanovich'in Natalia Mikhailovna adında bir kuzeni vardı.
Vallahi bak şu adam böyle bir futbolla alakalı bir adama benziyor. Neden böyle bir bilgi verdim bilmiyorum.
Kocası Pyotr Nikolayevich iki bin on bir yılında Kiev şehrinin Podolsk Bölge Devlet İdaresi'nin başkanıydı.
Ee.
Kariyerinin başlarında Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nde de yüksek bir görevde bulundu.
Ee.
Savcıydı ve diğer yüksek hükümet görevlerinde de bulundu. İnternette yer alan bilgilere göre Inna'nın kaybolmasıyla ilgili soruşturma sırasında polisle yakın temas da dahil olmak üzere onun aranmasıyla aktif olarak ilgilendi. Inna'yı arama çalışmalarının en başında Pyotr, Inna'nın üvey babasıyla cep telefonuyla bile iletişime geçti.
Helal olsun, adam daha ne yapsın?
Pyotr Nikolayevich'in oğlu Dimitri, akrabalık bağına göre kayıp kızın ikinci kuzeniydi.
Helal olsun.
Soruşturmanın en başından itibaren Inna'nın aranmasında en aktif olan kişilerden biriydi. Ancak bir nedenden dolayı aile içi kan bağı ilişkilerini saklıyordu ve hatta Lukyanovich'in ailesini tanıdığını bile reddediyordu. Dedektiflerin Inna'nın yoldan geçen biri tarafından kaçırılmış olabileceği yönündeki teorisini öğrenen Dimitri, otomobil forumu
Ya siktirin gidin, benimle ne alakası var? Neyimiz benziyor ya? Boş yapmayın.
en aktif olan kişilerden biriydi. Ancak bir nedenden dolayı aile içi kan bağı ilişkilerini saklıyordu ve hatta Lukyanovich'in ailesini tanıdığını bile reddediyordu.
Benzemiyoruz lan.
Dedektiflerin Inna'nın yoldan geçen biri tarafından kaçırılmış olabileceği yönündeki teorisini öğrenen Dimitri, otomobil forumunda Inna'nın aranmasıyla ilgili bir konu açtı. Otomobil forumunda soruşturmanın ayrıntılarını aktif olarak tartışıp burada elde ettiği bilgileri paylaşıyordu ve diğer gönüllüleri de kayıp kızı aramaya davet ediyordu. Inna'yı bulmakla ilgilenen bazı medyumların görüşlerini dinledikten sonra Dimitri her ihtimale karşı birkaç mezarlığı kontrol etmeye karar verdi. Otomobil forumunda yer alan bilgilere göre iki ile dört Ağustos tarihleri arasında tek başına Solomenskaya mezarlığını tamamen kontrol etti. Ancak işe yaramadı. beş Ağustos akşamı on yedi sıfır sıfırda Dimitri, Inna'yı aramak için otomobil forumundan aktivistler ve diğer gönüllüler için mezarlığın yanında bir toplantı düzenledi.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Aktivistlerle yaptığı toplantı sırasında üzerinde gözle görülür şekilde çamur lekesi olan siyah bir ceket ve siyah pantolon giyiyordu. Dimitri, kirli görünümünü Inna'yı tek başına aradığı başka bir yerden geldiğini söyleyerek açıklamıştı. Ne yazık ki Dimitri, gönüllülerle düzenlediği arama çalışmalarında da başarısız oldu. Aynı akşam Dimitri yalnızca polis memurlarının bildiği ve soruşturmayla ilgili tüm ana bilgileri otomobil forumunda paylaştı. Güvenlik kameralarından ve Inna'nın fotoğraflarının yer aldığı broşürlerin dağıtılmasından bahsetti.
Ha.
Ayrıca altı yedi Ağustos'ta bir iş gezisine çıkacağını ve bu nedenle kendisi yerine arama grubu için başka bir organizatör bulmaya çalışacağını ve bir grup gönüllüyü polisler ile buluşturmaya çalışacağını belirten bir yorum bıraktı. Dimitri
Ya şimdi babası devletin mevletin içinde ya, belki oradan bilgileri alıp paylaşıyordur. İyi niyetlidir bu çocuk ya.
Otomobil forumundaki yazılarında kaybolduğu gün Inna'nın yanında bir cüzdan ve kozmetik çantası bulunduğunu da söyledi. Bu bilgiyi nasıl edindiyse bilinmiyor. yedi Ağustos'ta Dimitri, Inna'nın nerede olduğuna dair bilgi verene elli bin Ukrayna grivnası tutarında ödül vereceğini duyurdu. Bazı söylentilere göre bu ödülün sponsoru Dimitri'nin babası olan Pyotr Nikolayevich'ti. yedi Ağustos'tan sonra bazı nedenlerden dolayı Dimitri otomobil forumunda Inna'nın aranmasıyla ilgili herhangi bir paylaşma yapmayı bıraktı. Inna'nın aranmasıyla ilgilenen internet kullanıcıları Dimitri'nin bu davranışını oldukça tuhaf buldu. Özellikle tuhaf olan soruşturmaya tüm aktif katılımına rağmen Inna ile olan ailevi bağı ve ilişkisini saklamasıydı. Ortaya çıkan tüm bilgilere ek olarak Dimitri ile ilgili başka bir şüpheli ayrıntı daha ortaya çıktı. Dimitri Volkswagen otomobillerinin satışıyla uğraşıyordu. Yani gerektiği zaman ve muhtemelen bu markanın arabasını kullanmak için her zaman erişime sahipti. Bildiğiniz gibi güvenlik kamera kayıtlarını inceleyen dedektif
He, de bu Volkswagen eski Volkswagen ya. Bu yenilerden değil ki baba. Bayide satışını yapan adam bunu alamaz ki.
dikkatini çeken Volkswagen marka bir arabaydı. Bu gerçek elbette Dimitri'nin Inna'nın ortadan kaybolmasına karıştığını kanıtlamıyordu. Ancak böyle bir tesadüf
iki bin on bir kasadan da eski bu arkadaşlar ya.
elbette
Bu Volkswagen'in Polo'ların eski kasası değil mi ya? Şu kasa değil mi arkadaşlar bu? Ya Polo'dur ya Golf'tür. Dur bakalım. Golf de olabilir. He. Şu kasa Golf işte. Golf Golf bu arada Golf'müş. Şu kasa Golf değil mi? Bu bence ya. Ya iki bin dört Golf yazsak çıkar ya. Şu değil mi işte? Bence bu ha bak bu bu. Bu kasa Johnny. Evet bu. Yani adam sıfırını satıyorsa sıfırını alır. O zamanın sıfır kasası bu değildir yani. iki bin dört kasa falan işte bunlar.
Dimitri'nin Inna'nın ortadan kaybolmasına karıştığını kanıtlamıyordu. Ancak böyle bir tesadüf tuhaf görünüyordu. Inna'nın ortadan kaybolmasıyla ilgili soruşturma hakkında internette kamuya açık çok az polis bilgisi var. Ancak gönüllüler ve internet aktivistleri Facebook'ta ve Rusların Facebook'u olan VKontakte'da Inna'nın ortadan kaybolması konusuyla ilgili birçok grup oluşturdu. Ve bu davanın birçok önemli ayrıntısı internet forumlarında tartışıldı. Elde edilen bu bilgiler Kiev'in yerel sakinlerinden ve Lukyanovich ailesinin bazı
Evet bazen şey de olabilir, hani baba oğul bu işi yapıp dikkat çekmemek için yardım ediyormuş gibi yapıyor olabilirler ama bence diğeri daha mantıklı geliyor bana. Yani akrabaları değil de o lastik çetesi, organ mafyası gibi bir şey bana o biraz daha yakın geldi.
akrabalarından elde edildi.
İnternette dolaşan bilgilere göre Inna'nın ortadan kaybolması olayında polisin hiç ilgilenmediği şüpheli bir kişi daha vardı. Bu kişi Inna'nın kendi babasından sonra babaannesi olan Evdokia Nikolaevna'ydı. Inna ve babaanne Evdokia'nın iyi bir
Ha. Ne yapıyorsunuz oğlum?
ilişkisi vardı. Haftada iki üç kez düzenli olarak birbirlerini telefonla arıyorlardı ve Inna sık sık onu ziyarete gidiyordu. Büyükanne Evdokia, Inna'nın annesi Galina'nın ikinci çocuğuna hamile olduğunu öğrenince şu anda Inna'ya ihtiyaçları yok diyerek torununu kendisine verilmesini istemişti. Evdokia Inna'yı sürekli olarak üvey babasına karşı kışkırtıyordu ve bu durum yüzünden anne Galina ve üvey babası olan Sergey sık sık tartışıyordu.
Hmm.
Çünkü babaannenin torunu Inna'yı ziyaret etmesine nadiren izin veriyorlardı. Babaanne Evdokia,
Bu da muhtemelen oradaki bir Müge Anlı gibi bir problem. Pro- program.
Galina ve Sergey'i en son on Ekim iki bin on yılında Inna'nın doğum gününde gördü. Bugünden sonra bazı nedenlerden dolayı Evdokia ile iletişimi kestiler ve sadece Inna babaannesiyle telefonda konuşmaya devam etti. İnternet aktivistleri otuz Temmuz'da, yani kaybolmasından önceki gün Inna'nın babaannesi Evdokia ile bir saat telefonda konuştuğunu bölgedeki tanıdıklarından öğrendi.
Aa.
Ayrıca ertesi gün pazara gitmek için evden çıkmadan yarım saat önce Inna cep telefonunda Tamara adındaki teyzesi, yani babaannesinin kızı ile yedi dakika konuştu. Telefonda ne konuştukları ise bilinmiyor. Ortaya çıkan gerçeklerin tümü Inna Lukyanovich'in ortadan kaybolmasının gerçekten de baba tarafındaki akrabalar tarafından planlanmış olabileceğini gösteriyor olabilir.
Hala da bulunamamış ha.
Ne yazık ki polis memurları ve dedektifler bu konuyu anlamak için çok az çaba sarf ettiler. Bazı söylentilere göre Dmitri'nin babası Pyotr'un devlet içindeki gücü sebebiyle polislerin bu davanın soruşturmasını yavaşlatmış veya tamamen durdurmasına sebep bile olmuş olabilir.
Aa.
Inna'nın aranmasına dikkat çekmek için ailesi çeşitli televizyon programlarına katıldı. Ancak bu da herhangi bir sonuç getirmedi.
Çözülememiş olay. Kız hala da bulunamamış.
Uzun bir süre boyunca Inna'nın ortadan kaybolması Kiev'in her yerinde aktif olarak tartışıldı. Yerel polisin bu olayı soruşturmak için tüm kaynaklarını tüketmesinin ardından Inna Lukyanovich uluslararası arananlar listesine alındı. Inna bu zamana kadar kimse tarafından görülmedi ve bulunamadı. yirmi beş Mayıs
Olayın üzerini kapatmışlar oğlum o zaman. O lastikçileri alsalar bir sorguya çekseler. Amına koysalar o bebelerin iki tokat, iki yumruk. İşkence mişkence o bilgiyi her türlü alır oğlum almak istedikten sonra.
iki bin on yedide yerel bir mahkeme resmi olarak Inna Lukyanovich'in öldüğünü ilan etti. İnternette insanlar hala Inna'nın hayatta olabileceğini ya da en azından onun ortadan kaybolmasının gizeminin bir gün ortaya çıkacağını umuyor. Sizce Inna Lukyanovich'e ne olmuş olabilir? Teorilerinizi ve fikirlerinizi lütfen yorumlara bırakın.
Harbi diyorum böyle daştaşlı böyle güzel sağlam dedektifler bazen olay çözüyor ya bu izlediğimiz serilerde. Öyle biri gelse bunu net çözermiş o zaman ha. O lastikçide çalışanların üzerine düşecekti.
Bu tarz videoların devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Üzerini kapamışlar bu mevzunun oğlum.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.